Ay canım sizden olsun. O saydığı da geldi. Ne kadar o ilişme. Ay ya kurusaydı çöz de beni çözdü. Ben memnun oldum oğlum. Geldi çekim çektiler bana. Ben memnun oldum. Ödül kazandım. Allah razı olsun. Bir kere değil bin kere. Ben de o yaşayışımdan, o yalavuz durmamdan, oradan şimdi de geldim, endim köylere ödül aldım. Ödül aldım, Allah razı olsun. Ben şimdi de tanem tikenmeyi bekliyorum. Oğlum ne diyeyim sana? İnşallah hayatım olur da Karakısrak'ta çıkarıp da gelirsunuz bana. Ne diyeceğim size? Aa, kalmayırım uşağım, kuşlara kalmayırım şimdi. Komşu da yok orada. Var idi evvel komşu oğlum. Gel diyor ya sordu bana. O zaman ineklerim de var diyor. Bakardım. Şimdi ineğim de yok bir şeyim de bir kedim var kucağımda da sağlarım. Bir de köpeklerim. Gene bir şey düşünmüyorum. Diyeceksin neye? Orada daha yalavuz duramam. O dağda daha yalavuz duramam. Ha, ineceğim köylere. Aha, aha. Gene kim yapıyor öyle? Biraz da gururlandım, yalan yok. Biraz da gururlandım, yalan konuşamam.
Geldi de amcamın uşağı. İki tokat attı bana, niye peklemedin dedi. Efendim de ki ben pekleyeyim uşağı. Sivları ki niye bilecek?